Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yiğit. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Call of Duty Mobile ilgili yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Yeni bir savaş bileti geldi. Battle Pass'ımız geldi 18 gün önce. Ben tabii ki de kusura bakmayın açamadım ama açamama sebebim var arkadaşlar. World Class sezon 10. Yani toplam sezon arkadaşlar 35. sezon. Kara Kuvvetleri sezonunda tabii ki de 8. Kara Kuvvetleri bileti var arkadaşlar. Ben burada engel yemiştim. Ve 12.'nin ikisinde bu engel kalktı arkadaşlar. Ben de hazır engel kalkmışken Kara Kuvvetleri paketi almaya karar verdim arkadaşlar. Çünkü çok avantajlı bir paket. Burada bir 50 TL para ödüyorsunuz. Ve bu 50 TL karşılığında bu skinleri, silah skini, karakter ve çantayı ve bonuslar da var arkadaşlar. Yani ve bu paketin en güzel tarafı da savaş bileti 360 CP harcamadan, yani 360 CP harcamadan savaş bileti otomatikman açılıyor ve açıldığı zaman da buradan size 360 CP geri dönüş sağlıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar durumu iyi olanlar bu paketi alsın istiyorum. Çünkü gerçekten Kara Kuvvetleri paketi çok avantajlı bir paket. 8. sezondayız Kara Kuvvetleri paketi bu. Ben almadığımı çok pişman oldum yani. Keşke hiç engelleyemeseydim de alsaydım. Neyse, konuyu fazla uzatmadan Kara Kuvvetleri paketini açalım ve Battle Pass'ımızı inceleyelim. Evet arkadaşlar, Kara Kuvvetleri paketini almış bulunmaktayız. Evet. Çok güzel. Yeni bir çanta skinimiz geldi. HVK 30 Lav canavarı skinimizi almış bulunmaktayız. Yeni karakterimiz açıldı arkadaşlar. Pek güzel olmasa da yine iyi.
Evet, ASM onun skinini de açıldı arkadaşlar. Şu sesi, oyun sesi kısarım. Şimdi otomatikmen Kara Kuvvetleri paketi aldığınız zaman BT pasınız açılıyor arkadaşlar. Ben de BT pası fullediğim için önemli skinleri buradan göstereyim arkadaşlar size. Çünkü tek tek göstereceğimi hani buradan çıkış atlayacağımı tek tek buradan göstersem daha iyi olur düşündüm. Çünkü otomatik BT pası açtı şu an. Kara Kuvvetleri paketi aldığımız için. Evet, kış balığı geldi. Birinci seviye sırt çantası geldi. Külvi kar. Güzel. İdare eder. Ben sırt çantası kullanmıyorum ama sarı ceket çerçevemiz geldi. Böyle çerçevesi. Hades. Sarı engerek. Ama çok güzelmiş ya. Bayıldım abi. Bu skin'e gerçekten bayıldım. Çok güzel. Oo, kartlarımızı da aldık. Bu kartları kullanırım arkadaşlar. Gerçekten siyah sarı tonları ben renkleri çok seviyorum. Güzel. Profilimizi de aldık. Başka ne var abi? Final var. Başka. Bunlar önemli bir şey değil. Evet. NA 45. Atletik Ruh. Skinimizi de aldık arkadaşlar. Park. İngiliz forvet. Bu da güzel karakter olmuş. Park'ın skini çok güzel olmuş kostümü ama çok dehşet verici bir diyemem yani. Güzel ama güzel yapmışlar. Paro. Kazanan her şeyi alır demiş. Bir skin yapmışlar. Güzel skin olmuş gerçekten. Renk tonlamasına bayıldım. Gerçekten süper. <laughs> Güzel. Nice. Bunu kuşanalım arkadaşlar. Nereye kuşansak biz bunu? Kuşanacak yer yok ki abi. Şuraya bir yapalım ya. Pardon kardeşim, kusura bakma. Seni kabul edemeyeceğim. Evet. Ajas. Gıcık grip. Galip kartlarımızı da aldık.
Lapa. Sosisli tüfek. <laughs> Yine yeni silahımızın arkadaşlar SMG silahı bu. Bunun skin'i de aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Videoda. Bunun skin'i çok güzeldi. Bayıldım ya lapa. <laughs> Sosisli tüfek ne alakası var lan? <laughs> Güzel. Evet. Gördüğünüz gibi almış bulunduk arkadaşlar. Ve tabii ki de Battle Pass'ımızda, savaş biletimizde full. Şimdi şurada bir ödüller var. Bunları da alalım arkadaşlar. Hepsini al diyelim. Tümünü al dedim. Tabii bunlar sezonluk ödüller. Bunları da almadım. Bunlar boş şeyler. Abi öyle dönüyorsun ki sanki destansızsın ya. Allah Allah. Mavi şey dönüyor ya. Ben de bak izledim az, kusura bakmayın. Yok abi. Böyle sırt çantası mı anasını satayım. Yok. Bakır. Motosiklet yarışı diyor. <laughs> Kartları aldık arkadaşlar. Güzel. Şunu hepsini silelim şöyle. Toplu. Şurada da bir sandık var mı arkadaşlar? Sandıklara da bakalım. Burada işte diyor. Bu karakterimizi de alalım. Paralı birlik altını dalış diyor. Ama güzel skinmiş ha. Ben bunu kullanırım arkadaşlar. Siyah sarı tonunu bayılırım. Seviyorum yani, bayılıyorum yani. Evet. Başka sandıklar var mı? Şu sandıkta da açayım arkadaşlar ya. Hazır 60 bulunduk bir kere. Bu sandıklardan bir şey vermiyor mu? Şu kartlar çıksa var ya çok güzel olur. Ama ne yazık ki çıkmaz. Evet arkadaşlar şansımız hiç yok sandıklardan. Enteresan ya. Şansımız yok. Oo şu skin çok güzelmiş ha. Skin demişim pardon. Bu dans var ya ateş ediyor. Keşke çıksa bana da. Bu ne lan? Güzel yapmışlar ha. <laughs> Sevdim.
Yok abi yok. Şansımız yok. Ne oldu olduğunu çıktı görmedim ki. Bu ne? Bu karakter olması lazım bende aslında ama. Özel kuvvetler bir var bende ya. Kara kuvvetleri paketini aldık arkadaşlar. Ve tabii ki de 10. sezon World Class Battle Pass'ımızı da otomatik olarak açıldı ve onu da hepsini aldık arkadaşlar. Ve hepsini tek tek baktık, inceledik. Bu videoda budur olsun arkadaşlar. Başka oyunun videosunu kanalımdan bulabilirsiniz. Hepsini videonu atıyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.